Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Yine Pamuk'un sevdiği gün, mama günü. Bu, bugünkü mama değişik. Ama bunu da sevdik abi. Of ya yavrum, her zaman yaptığını yapma. Bak tırnaklar. Aa, lan, lan bırak lan. Ay sen lan oğlum lan, <laughs> lan yavrum tırnağın. Hey senin ben. Bugün günler on yedi, on yedi. E, yirmi, yirmisi bugün ayın. yirmi Aralık. Pamuğumuzun iki hafta sonra mama günü. iki hafta oldu galiba. Dur yavrum. Heh, heh. Ha, ha. Ha, senin o dilini yiyorum. Ne kadar tatlı dilin var senin. Bunu da sevdi. O işte bunu da sevdi oğlum. Ulan ne biçim kokuyor bu? Neli lan bu? Uy. Yavrum bunu nasıl sevdin lan sen? Sucuk yemeyen şey bunu yiyor. <laughs> Hadi hadi gel. <laughs> Gel Pamuk gel. Gel aşkım. Arkadaşlar hakikaten çok kötü kokusu var. İşte. Enteresan. Neli bu lan? Piş, piş. Hakikaten iğrenç koktu be. Hey Allah'ım ya. Evet arkadaşlar. Bunu kediler gerçekten çok seviyorlar. Tabii genelini bilmem de benim kedim çok seviyor, bizim kedimiz. Heh. Heh, elimi acıtma oğlum, tamam mı? Hı. Bak şuradan çıktı. Heh. Heh, orayı yala. Dur bir tane. Dur aşkım. Dur yavrum. Dur canım benim, dur. Lan elimi ısıracaksın ya. Şş. Tamam ya, elimi ısırıyorsun oğlum, dur. Ya. Hay Allah. Ya oğlum sen sözden anlamıyor musun ya? Şş, bir tane. Yavrum. Gel. <laughs> Senin o ağzını şapırdatmanın yerim ben. Ne tatlı şapırdatıyorsun sen ağzını öyle ya. Duyuyor musun sesi? Heh.
Bak. Bak. Bak oğlum buradan çıktı şimdi. Ha. Yala oğlum. Ha. Ya senin ağız şapırdatman da huz. Ağız şapırdatman bile huzur veriyor bence ya. Hadi oğlum. Hadi. Heh, bak oradan çıktı. Heh. Ha. Anam anam. Ay ay. Ay, oh. Ulan ne biçim acıtıyor bu tırnaklar. Hadi oğlum. Doydu mu lan? Gelsin oğlum manyak. Ne oldu oğlum? Bunu diğeri kadar sevmedin mi yoksa? Diğerini hiç bırakıp gitmiyordun.